Programımızın diyetisyeni Gökçe Kapçak'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne kadar güzel sizi görmek.
Teşekkür ederim. Sizi de aynı şekilde.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi aslında belli kesim insanların yaptığı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Programda bunu konuşalım. Böyle gece uykudan uyanıp yemek yemek, atıştırmalıklar ya da uyumadan önce yapılan atıştırmalıklar.
Evet.
Bununla ilgili siz neler söyleyeceksiniz? Neden yemek yiyoruz gece uyanıp?
Gece yemek yediğini çoğu kişi farkında değil, biliyor musunuz? Sabah uyandığında kırıntılardan falan anlıyorlar.
Gerçekten.
Ee, tabii tabii yani bu artık bir hastalık bence ee, ve gerçekten de hastalık kategorisinde değerlendirilmeli.
Gerçekten.
Yani biz bu kişileri asla ve asla eleştirmemeliyiz. Özellikle eşler ve çocuklar bunu çok yapıyor. Neden gece yemek yiyor? Bunu buluyor olmamız lazım.
Evet.
Bir kişi gece yemek yiyorsa bir, kesinlikle ve kesinlikle gün içerisinde yanlış besleniyor ve gece açlık kan şekeri düşüyor. Düştüğü için onu uyandırıyor. Bakın Nefise Hanımcığım, biz artık bunu kanıtlıyoruz. Ne sayesinde kanıtlıyoruz? Yapay zeka teknolojileri sayesinde kanıtlıyoruz.
Öyle mi?
Ben danışanlarımda yapay zekadan çok faydalanıyorum. Çünkü evet, kan tahlillerine bakıyoruz, ona göre değerlendiriyoruz ama nerede düşüyor, nerede çıkıyor ancak bu tarz yapay zeka teknolojileriyle anlayabiliyoruz. Burada gördüğüm benim kola takılan glikoz ölçerlerle birlikte fark ettiğim çok net bir şey var. Bana bir kişinin problemi eğer Gökçe Hanım ben geceleri kalkıyorum ve yemek yiyorum diyorsa o zaman tamam, hemen bir kan şekeri takibi yapıyoruz ve gece ellilerin altına düştüğünü görüyoruz kan şekerinin. Vücudumuz ve hücrelerimiz bizim çok akıllı. Her zaman söylüyorum. Vücudumuz bizden daha akıllı diyorum hücrelerimiz. Yani eğer bizi gidip eğer uyandırıyorlarsa ve o anda bir karbonhidrat istiyorlarsa bu çalışmalarını sürdürebilmek için istiyorlardır.
Evet.
O an bir yakıta ihtiyacı var ve bu yakıtı sizden alıyor olması lazım.
Ve bu bir alışkanlığa dönüşüyordur, öyle değil mi?
Aynen öyle. Bu bir alışkanlığa dönüşüyor. Yedikçe tabii ki yemek yemeyi getiriyor. Bir iki gün kalkıyor vücudundaki bir problemden dolayı ve artık bunu sürekli yapar hale geliyor.
Tabii rutine dönüşüyor her şey, yaptığımız her şey.
Evet, yani bir danışanımın eşi mutfağı kilitliyordu. Yani mutfağın kapısını kilitliyordu.
Gerçekten <laughs> çok iyiymiş.
Aynen öyle, anahtarı da saklıyordu. Ama ona rağmen danışanı bu sefer çekmecelere koymuştu, çözümü bulmuştu. Ve yapmak da zorunda. Yapmak zorunda çünkü elinin altına inen bir kan şekeri gece sizi uyandırmazsa bu farklı bir şekilde sağlık problemlerine neden olur. Allah korusun, çok daha farklı noktalara gider. Nedir bu? Genelde hipoglisemi çıkar arkasından, diyabet çıkar arkasından, insülin direnci çıkar arkasından. Bunlar önemlidir. Dolayısıyla baktığımızda biz neden bunu yapıyorsun? Tamam, bunun yapılması lazım.
Neden bunu yapıyoruz? Evet.
İşte dediğim gibi kan şekeriyle ilgili sıkıntılar var. Bu durumda o zaman ne yapacağız biz?
Ne yapacağız?
En büyük yapılan hata şu oluyor. Şimdi kişi geceleri yiyor.
Evet.
Gece yediği için sabah çok pişman uyanıyor ve sabahtan itibaren diyor ki ben bugün diyete başlıyorum, hiçbir şey yemeyeceğim. Sabah yemiyor.
Öğlen yemiyor.
Oh.
Bakın akşam itibariyle vücuda doğru enerjiyi vermediği için bu overeating dediğimiz çok yüksek bir yemeğle sonuçlanan bir süreç ve tam anlamıyla onun vücutta yaratmış olduğu dalgayla gece bir daha kalkıyor.
Farkına bile varmadan diyorsunuz.
Farkına bile varmıyor. Çünkü akşam o kadar çok yiyor ki bu birinci sebep oluyor. İkinci sebep saat beş gibi yeme yemeği sonlandıracağım diyor. Bu da çok karşılaştığım bir problem. dört gibi beş gibi yemeyeceğim diyor. beşten sonra hakikaten de yemiyor.
Yemiyor.
Yemiyor ama ne oluyor? Gece yatıyor.
Tabii.
O sırada kan şekeri öyle bir düşüyor ki. Çünkü herkesin fizyolojisi saat beşte ye ve bitire odaklı çalışmaz.
Doğru. Saat kaçta uyuyor kim bilir, değil mi?
Hah, aynen öyle. Kaçta uyuyorsun? Gün içerisinde kendine ne verdin? Hücrelerinin ihtiyacı olan enerjiyi sen verdin mi bir kere? Dolayısıyla biri saat beşte yer ama asla kilo veremez. Diğeri beşte yer, çatır çatır kilo verir. Burada önemli olan senin vücudun nasıl? Senin hücren ne reaksiyon gösteriyor? Bunu buluyor olmamız lazım.
Tabii.
Dolayısıyla işin özeti gün içerisinde kaçta sonlandırdın yemeğini? Eğer beşteyse hemen saat yedi sekize çekiyorsun.
Hımm.
Hemen yedi sekize çekiyorsun. Onun dışında dediğim gibi gece çok mu yiyorsun? Onu hemen sabah alacaksın. Sabah daha çok yiyeceksin. Akşama doğru daha azaltacaksın. Ve tabii ki karbonhidrattan fakir besleniyor olmamız lazım. Çıkartmamız lazım. Bir de yatmadan önce bir bardak ayran ya da bir kase yoğurt gibi bir protein kaynağı tüketirlerse bunun olmadığını görecekler.